Van'da etkili olan kar yağışını şimdi ekranlarınıza getireceğiz sevgili izleyiciler. Kar yağışı ve tipi nedeniyle Van'da 118 yerleşim yerinin yolu ulaşıma kapandı sevgili izleyiciler. Kapanan yolların açılması için hummalı çalışma var belediye ekipleri. Kapalı yolları açmak için çalışmaları aralıksız sürdürüyor. Öte yandan Meteoroloji 14. Bölge Müdürlüğü ise kuvvetli yağış, çığ, buzlanma ve don uyarısında bulundu. Vatandaşların dikkatli olması gerektiği belirtildi.
Van'da 118 yerleşim yerinin yolu ulaşıma kapandı. Van'da etkili olan kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Kar yağışı ve tipi nedeniyle Bahçesaray'da 16, Başkale'de 15, Çaldıran'da 16, Çatak'ta 44, Erciş'te 4 ve Gürpınar ilçesinde ise 23 olmak üzere toplam 118 yerleşim yerinin yolu ulaşıma kapandı. Van Büyükşehir Belediyesi ekipleri kapalı yolları açmak için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Öte yandan Meteoroloji 14. Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada ise bölge genelinde havanın çok bulutlu, sabah saatlerinden itibaren karla karışık yağmurlu ve kar yağışlı geçmesi beklendiği belirtildi. Van'ın kuzey ve güney ilçeleri Muş, Bitlis ve Hakkari'de kuvvetli yer yer yoğun kar yağışı geçmesi tahmin ediliyor. Hava sıcaklıklarının mevsim normalleri civarında seyredeceği, rüzgarın genellikle güney ve batılı yönlerden hafif, zaman zaman orta şiddette, yüksek kesimlerde ise kuvvetli esmesi bekleniyor. Bölgede beklenen kuvvetli yağış ve kuvvetli rüzgara bağlı olarak ulaşımda aksamalar, yüksek kesimlerde tipi şeklinde kar yağışı, yüksek kar örtüsünün bulunduğu dik yamaçlarda çığ tehlikesi, görüş mesafesinde azalma, direk devrilmesi ve çatı uçması gibi olumsuzluklara karşı yetkililerin ve vatandaşların dikkatli ve tedbirli olmaları gerekiyor. Ayrıca açıklamada yapılan son değerlendirmelere göre bölge genelinde yüksek kar örtüsüne sahip eğimli bölgelerde çığ riski bulunduğundan yetkililerin ve vatandaşların dikkatli ve tedbirli olması önem arz etmektedir denildi.